99, 999, 9999 gibi sayılarla hızlı yoldan çarpmayı anlatmaya çalışacağım şimdi. Ee, örneğin 67 sayısıyla 99'u çarpalım. Şimdi bunu çarparken hızlı yoldan işlemini yapmak için 67'den 1 çıkarıyoruz. 66. Ee, 99'dan da 99'dan da bulduğumuz bu 66'yı çıkarıyoruz. Ne yaptı bu da? 33. Şimdi bunları yan yana yazıyoruz. Önce bulduğumuz 66'yı daha sonra da 33'ü yazıyoruz. Ve 67 çarpı 99 işleminin sonucu 6633 olarak gelmiş oluyor. Peki şimdi ee, daha büyük bir sayı üzerine yapalım bunu. Örneğin 60 60 olmasın bu defa da 72 çarpı 9999 olsun. Şimdi ne yapıyorduk? 72'den öncelikle 72 şuraya bir eşleştiriş bakalım 72-1 71. Şimdi 9999'dan da 9999'dan da 71'i çıkaralım. 71'i çıkardım. Ne yaptı burası? 8 şöyle 8, 2 9928 yaptı. Yazıyorum bunları. 71'i yazdım önce. Daha sonra da 9928 yazdım. Sonucu da ne olarak bulmuş olduk? 719.928 olarak bulmuş olduk. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Gelin şunun üzerinden anlatmaya çalışalım. 66'yı yazdım. Çarpı 99'u 100-1 şeklinde yazabilirim değil mi? Tamam bunu da yazdım. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Öncelikle 66 ile 100'ü daha sonra 66 ile 1'i çarpıyorum. 66 çarpı 100 eksi 66 çarpı 1 Burayı yaptım. 6600 gelmiş oldu. Burayı yaptım. Pardon 66 değil şurası 67. Burayı yanlış yazdık 67. 67. Burası da 6700. Burası da 67 gelmiş oldu. 6700'den de 67'yi çıkardığımız zaman aynı sonucu yani 6633'ü bulmuş oluruz. Bu, bu işlemi mantığı da buradan gelmiş oldu.